Yap
Ne bu şey mi yazacaksın ama o ne demek ya?
Devam abi. Hadi bakalım. Bir sesim kendine gelsin be. Vallahi bak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şimdi sihirbazlık yapıyoruz. Bakın şimdi içinden
Sizin okula hiç sihirbaz geldi mi gençler?
Evet.
Allah Allah. Bizim okula bir ara gelecek de gelmedi ya.
ne çıkaracağız? Bardak çıkaracağız bak. Şöyle yapıyoruz.
Bakalım
İşte bardağımız.
Hassiktir.
Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız.
3, 2, 1, go. Look at him go.
Oh, hang on, hang on, hang on.
Dört rahibe hayatını kaybetmiş ve sorgulanmak üzere bekçilerin karşısına çıkarılmış. Bekçiler, bir kova içerisinde kutsal su getirmişler ve rahibelere dönerek, vücudunuzun herhangi bir yeri, erkeğin sikine temas ettiyse, orayı bu kutsal suda yıkayın demiş. Birinci rahibe parmağını sokmuş, ikinci rahibe elini sokmuş derken, üçüncü rahibe ile dördüncü rahibe yer değiştirmiş. Bekçi merak etmiş ve, siz niye yer değiştirdiniz diye sormuş. Üçüncü rahibe ise, bu götünü yıkamadan ben bir gargara yapayım.
Vay arkadaş, imkansızlık nelere kadir be.
Allah Allah.
Çocuk kendi sistemini kendi yapmış. Nasıl yaptın babacığım?
Oğlum bu ne lan?
Oluyor mu?
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Büyük değil kimdeyse benim pussy ondadır.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Oğlum donduk lan. Alın şu dolarları yakın. Isınalım azıcık. Abi yalnız bu dolarlar maksimum 10 dakika dayanır. Tamam, TL'ye çevirin.
Esse é o DJ Wizard, caralho. O bruxo das Américas. <laughs> Mas esse é o Léo da
Ulan eski Dust 2 ne güzelmiş ya. Bir de CSGO. O.
This is all about timing. Nitro does have a Molotov and another smoke, so it could be really rough for Simple to actually get through this. He's gonna throw the UAV in. Oh my god! Simple, what is happening?
Nasıl
Biraz zararda gibiyim sanki. Gabe Newell kazanıyor gibi şimdilik. Ama bir sikeceğiz! Birazdan sikeceğiz amına koyayım ya. İşte bu.
Çok iyi. İşte bu arada ben daha iyilerini çıkardım da hani onu da bir şey yapsınlar hani.
Bu amına koyayım ya.
Kanka güzel.
7500 TL mi chat bu? He.
çok Güzel.
İşte bu. Arkasına bak bir.
Oha.
Oğlum.
Abi çok güzel.
Deniz üstü.
Baba göt kalı demeyin, anısı var ya gerçekten.
Köpürür.
Dızcı Irmak yazmış bak, demiş ki abi ben Eray ben Dızcı Messi talibim, param da var, 19 yaşında var, ne düşünür yazmış. Dızcı.
Sahibi var.
Parası var.
Utanıyor.
Parası varmış.
Irmak.
<laughs> Parayı duydu ya o. <laughs> Irmak yaz bakalım bizim çocuğa. Ama parası biz öyle şey ya, başlık parası vereceksin ha öyle Dızcı'ya. Öyle yok. Bana gelip başlık parası vereceksin.
60 bin lira artık KDV.
Aynen öyle.
60 bin az. Çok
Hadi bakalım. Devam.
Name a country for an edit. Turkey.
I did everything I could to get ahead of you. The stronger you got, the angrier I became. Stand up and show them why you're better!
Türkiye'de
Oğlum amcam vefat etmiş ya.
Ya arkadaşlar şimdi bu temizlik hastası eleman deyince aklıma geldi. O adamın adı neydi Instagram'da? Bir tane manyak var ya beyler. Neydi o?
Keloğlan mı?
Aynen saçları olmayan abi. Neydi o abinin adı?
Eray.
He. Lavanta yağı atıyor ya her yere.
Lavanta ya.
Kanka
Sen adamın ismini mi söyledin yoksa?
Cihan Hoca ne alaka ya kanka?
Ki, o kadar boşa gitti.
Ben anladım
Cem Özkök diyorlar ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Bakayım. Ya arkadaşlar bakın. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Temiz olmak, temiz şey yapmak güzel bir şeydir ama baba bu çok abartı ya. Ya adam ya bak gelin şu 2-3 videosunu bir izleyelim bak.
Ben hayat
Gelin bir vallahi bak gelin bir ya.
Urla'dayken bakımsız kirli çeşmeyi temizledim. Gezerken ellerimi yıkamak istedim ve çok kirli
Ya baba Urla'yı gezerken çeşmeyi niye yıkıyorsun amına koyayım ya?
oluşu dikkatimi çekti. Hemen esnaftan fırça ve kova istedim. Bir güzel temizledim. Önce süpürdüm, ardından da foşur foşur köpükledim.
<laughs> Allah Allah. Ya bunun belediye yapması lazım değil mi zaten bu arada? Hani abi helal olsun ama bunun belediye yapması lazım değil mi normalde?
Yılların kiri olduğu için taşların tüm lekeleri çıkmasa da o çok kaba pisliği gitti ve parıl parıl oldu. En azından el yüz yıkanacak kıvama geldi. Yosunlaşmış taşları
eski bir şey oldu.
Bak şimdi buna helal olsun tamam mı? Bak ondan sonra geliyor baba. Bak seyahat öncesi bakımı, seyahat öncesi bakım falan varmış. Araba temizliği varmış. Apartman temizliği var.
Temizlesin ya.
Bugün apartmanı bir güzel temizledim. Çok su harcamamak için böyle köpüklü su dolu bir kova yaptım ve lavanta yağı ekledim. Herkes kapısının önünü süpürse dünya tertemiz olur dedim ve bugün Mustafa abiye yardım ettim. Şöyle köpürte köpürte foşur foşur yıkamak o kadar güzel geldi ki. Hem faydam oldu hem çok rahatladım. Her yeri bir güzel köpürttüm. Fayansları, bütün köşeleri, kaloriferin altını. Şu çıkan pisliğe bakın. Oralar arındıkça, parladıkça ben rahatladım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bak temizlik yapmak ben bir iki kere falan denedim mi? Tamam mı? Güzel bir şey bu arada. Böyle kafa dağıtıyor cidden. Ama bu abininki manyaklık.
Mis gibi oldu.
Bak vallahi diyorum manyaklık ama.
Şöyle çek çek dedi, bir güzel çekti.
Sarıyor aslında yani temizlik yapmak.
Ben çek çek yaparken Mustafa abi de dışarı başlamış. Hemen görevi teslim aldım. Bir güzel dışarıyı köpürttüm.
Temizlik var değil mi böyle bir harbiden? Bilimsel olarak.
Kanka onun TLC'de programları vardı.
Var değil mi? Bu abinin çıkması lazım oğlum.
Onlara iş veriyorlardı para kazansın.
Buzdolabı temizliği varmış. Yürüyüş anne evi temizliği, spor.
Bugün spor sonrası arkadaşıma aynaları silme konusunda yardım ettim. Ne zaman silse hep leke kaldığını ve bir türlü aynaları parlatamadığını söylüyordu. Ben de şöyle gittim bir güzel kendi malzemelerimi
<laughs> Kaseti kaldı.
foşur foşur köpürttüm. Tabii ki doğal deterjan kullandım. Azıcık da bebek şampuanı koydum ki iyice parlasın. Sonra evden getirdiğim çekçekimle şöyle bir güzel çektim. Elimdeymişken bütün aynaları elden geçirdim.
Abi başkalarının işini de elinden alıyor.
Harbiden ha.
Bebek şampuanı püf nokta. Parlatır ve leke bırak.
Abi vallahi yani bizim eve de bir haftada bir gelsen falan ben öyle çok anasını sikiyoruz da biz.
Elindeymişken.
Hani elindeymişken bizim eve de hani bir yayıncı evi temizliği. Vallahi yani sarar da ha harbi.
Şöyle ıslattığım yerlerde sildim. Elimdeymişken şuradaki tozları da
Bu el nasıl değmesi ya bu? Adam İzmir'i turlarken Çeşme'deki kaç yıllık şeyi temizliyor ya.
alalım dedim. Arkadaşım tabii çok mutlu bu durumdan. Şaşkınlıkla beni izliyor. O arada bir baktım süpürgeyle geldi. Senin boyun uzun, şu köşeleri de alır mısın dedi. Ben de elimdeymişken şöyle bir ortalığı aldım. Hemen eve geldim. Hiç hızımı kesmeden ortalığı bir güzel süpürdüm ve sildim. Ardından bakım, hazırlık ve bir kahve çıktım.
Vallahi billahi.
Ya çok iyi ya.
Vallahi inanılmaz ya. Aslında normali bu mu lan chat yok? Biz mi yanlış yapıyoruz amına koyayım?
Ya bu kadarı değildir. Hani tamam.
Ya Bizimki de değil de bu da değil.
Bizimki de değil de yani.
Sabah uyanacaksın, yüzünü yıkayacaksın.
Mesela haftalık bakım neymiş abinin? Bak haftalık bakımında abinin neler yaptıklarını ben de yaptım diyeceğim, tamam mı yapıyorsam?
Tamam.
Hayatımda böyle bir şey yapmadım. Bak hayatımda yapmadım böyle bir şey.
Konuşmayacak Eray o zaman.
Rami ne derdi acaba?
Ben de abi lif vardır. Duşa girdiğim zaman o göte sürülür. Ondan sonra bir de yüz yapılır bence.
Bir yüze
Bir yüze müze. Bence olay budur yani bunun.
Tıraş makinesi.
O ne lan?
Pudra mı o ne?
Aa.
Oğlum kaç ne kadar ne kadar veriyorlar acaba bu malzemelere aylık?
Duş almak haricinde ortak bir şey çıkmadı kanka. Sende çıktı mı?
Organik buğday çim tozu.
Harbiden öyle ya.
Ben bir dil temizliği yapıyorum o kadar yani.
Cim tozu, çim tozu ne ya?
Farklı varsa.
Bu ne abi? Erkeğim ama bu adamın karısı olmak isterim, takıma bak. Ya Mert Ali bak oğlum. Bak oğlum bak. Yayınında bak 8.30'u. Bak benim canımı sıkma. Yani ilgi milgi duyuyorsan hani tamam ya saygımız var, git yaz. Hani ama şunu dile getirme ya.
Okan gayler seviyordur bu adamı değil mi?
Vallahi inanılmaz. Doğum kontrol hapını değişti. Bak adamın yazdığına bak kanka ya.
Ertesi gün hapı değil mi?
Vallahi inanılmaz ya. Baba ben yani çok ekstra olduğunu düşünüyorum ama yani insan yapıyorsa yapar. Bana ne amına koyayım. Ama komik bence bazı tarafları. Pislik bu adamla. Ya haller. La biz götümüzü bokunu temizleyemiyoruz. Adam neler yapıyor? Bu adam sence pislik olabilir mi ya?
İmkansız.
Bu adam pislikse biz neyiz acaba?
Siktir git elini yıka ya. Sikerim amcanı şimdi.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım.
O siktir. Ha siktir, bizim lise ortamı lan beyler. Sen lise okumadın ki.
Ameliyatım testislerimi aldırmak oldu. Çünkü daha fazla o organımın orada olmasını istemiyordum.
Bu arada 11'e de double atılır amına koyayım şimdi hani. Onu
Kepenklerin kapandı. Ağlamaya hakkın yok. Güçsüz durmaya hakkın yok. Sen erkek evladısın. Sen kuvvetli olacaksın.
Ne oldu yine ya?
Arkamda gördüğünüz ev Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evi. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ya da daha güzel bir yer var mı? Yok. Maşallah.
Benden adam olmaz mı?
Evet.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Yine bir posta götten yedik.
Böyle. O ne oğlum, o da bir şey mi? Bak ben.
Fotoğrafçılar çekim yaparken neden tek gözünü kapatarak çekim yapar hiç düşündünüz mü?
Niye abi?
Bunun aslında tek bir sebebi var. Gözlerinin ikisini kapattığı zaman hiçbir şey göremezler.
Mantıklı lan. Oğlum.
Hayır, hızlıca. Hızlıca hayır.
Baba.
Kanka Norveç'te içme suyuna lityum katıyorlarmış, biliyor musun?
Oha, niye kanka?
Kanka insanlar mutlu olsun.
Gerçi bana ne amına.
Would you be with me if I'd slept with over 50 men?
Bu ben.
Bunlar ne hocam? Kimya sembolleri eskiden kullanılan. Baya estetik duruyor hocam. Evet evet öyledir. Neyse hocam, gece gece sikmeyeyim sizi şimdi. İyi geceler.
Allah Allah. Çantayı çalacakken kamera olduğunu görüp bırakması helal olsun. Yakışmadı. Yakışmadı Mendebur Lemur, yakışmadı valla. Yakışmadı.
Evet arkadaşlar, bugün eve giren yarasayı nasıl bayıltırız onu size öğreteceğiz. Bu beşlik mi onluk bu kaçlık bidon.
O ne demek ya?
Yarasa çok salak bir hayvan. <laughs> Bak şimdi gelişe bak, gelişe bak.
Gelişe bak. Vurduğun gibi karşı duvarda. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne oldu şimdi? Bu bayıldı. Öldü mü?
Oğlum bir şey yok değil mi bunda?
Öldü lan amına koyayım. Neyse.
Allah Allah. Bitti kardeşim oyun. Editini yapmayın artık.
O FPS ne?
1000 FPS alıyor adam. Yo. Ben bu adamı nereden tanıyorum ya?
Bizim chatten.
Bizim chatten biri.
Bizim chattendir.
Bir dakika.
Bana yazdın mı?
Sevecen, hoşgörülü, yardımsever insan.
Kim?
Nasıl yani?
Adamın biyosu öyle.
<laughs> Sen gittin
Evet, o da yazıyormuş. Öfkeyle kalkan sikime oturur.
Dua Lipa?
Emir görmesin.
Oğlum.
Arkadaşlar biz buluşma yerine geldik. Fakat hiç kimse gelmemiş, tek başımıza kaldık. Dermişim. Woo!
Ya baba.
Hayır.
30 ile 80 başkaları mı? Ya bunları kim söylüyor amına koyayım? Yeter, sürekli şurada bir fotoğraf var bir de ya.
Hey baby, you looking for a date?
No thanks, gorgeous. I'm happily married now.
Shawty fuck with me 'cause you know I'm popular. Money on top of me, money on top of her. Money on top of me, money on top of her.
Oğlum ben neyi fark ettim biliyor musunuz mu?
Daha ne oğlum?
De geç geç.
Beni kimse dolandıramaz.
Abicim bir şey konuşamıyorum ki, bir şey konuşamıyorum ki. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Birinin götünü sikiyorlar. Biri amını açıyor, biri götünü açıyor, biri sikini açıyor ya. Ben ne izliyorum? Benim psikolojim bozuldu iyice bu videolar yüzünden ya. Allah Allah. Yok konuşmuyorum ya ben.
Hayır bir de izlediğime denk geldi.
Dolandıramaz diyen öğretmeni 27.000 TL dolandırdılar.
Beni kimse sevemez.
Allah Allah.
Türk milli sporcularımız 500 metre kürek çekme yarışında altın madalya almıştır.
O ne ya kanka?
Tebrikler yiğitler. Kürekleri yerine bırakmayı unutmuşlar.
At ileri gidiyor sol taşlarınız, geri gidiyor sağ taşlarınız daha büyükmüş. Sağa gidiyor kanka, ben de geri yani.
Allah varsa Afrika'daki çocuklar niye aç? Allah aşçı mı orospu çocuğu?
Geldi işte canına yandım yanıma, kaç kurşun yedim bilemedim, düştü yine yüreğim serseri.
Yok lan 30'a gidiyor amına koyayım.
Nasıl?
Ne?
Galatasaray'ın Benfica'ya yenilmesinin sorumlusu kim sizce?
CHP'liler.
Cross my heart, hope to die. To my lover, never lie. So be true, I swear I'll try. In the end, isn't it His hour is hit on my mind. We got the love, the crazy kind. I am his and he is mine. In the end, him and I,
Vay be.
My 65 spitting up the
Oğlum sana ait olmayan bir şeyin neden bu kadar kafayı yoruyorsunuz? Bir de yani milyarlarca insan var koyayım.
Geldi ya, bize motivasyon.
Onlar kim ya? Kendilerine herkes kimse özel zannetmesin. Kimse imparator değil, kimse vezir değil. Kimse altın kaplama değil, elmastan değil. S**ler yerine birini koyarlar yani. Kralım demesin, övünmesin kimse. Hallederiz.
Sana diyor
Hiç problem değil yani.
Bana mı diyor lan burada beyler?
Eray sana salladı kanka.
Vallahi dert etme. Onlardan daha iyisini bulursun oğlum. Üzmeyin böyle kendinizi. Hani şey derler ya, bir tane şair vardır.
Bazen öyle biri karşına çıkar ki başka kimseyi yerine koyamazsın. O gibi zannedersin ama onun gibisi yoktur.
Canım saat 200, gece 9'da kendi yerime koy, kondom şart. Sadece sarılmak ne kadar?
Ah.
Unutamam beni.
Ayrıydı be Real Madrid harbi. Bak. Her ne kadar Messi'yi daha çok seviyorum da ya seviyor olsam da Ronaldo'nun gerçekten Real Madrid şeyi serüveni bir başkaydı ama bak hocam. Yanlış mı? Yanlış mı diyeceğim? Yanlış mı?
Ayrılmayacak. Abi Hem Messi hem de Ronaldo ayrılmayacaktı ya.
Değil mi?
Katılıyorum.
Vallahi billahi.
Messi'yi zorla gönderdiler ki.
Ama Messi'nin olayları biraz hani daha mı şeydi ya?
Zorla gönderdiler Messi'yi ya.
Messi.
Abi yakışıklı olmak nasıl bir duygu? Ha, teşekkür ederim bana yakışıklı dediğin için. Bana en son bana yakışıklı diyen insan benim annemdi ve şu an annem beni terk etti ve ailesiyle yaşıyor.
Aa bu set dostlar bak. Allah Allah. Bu ne götten Felix?
Evine kimseyi sokmayan Ayşe Hanım ve uzman psikolog Esra Ezmeci arasında bakın neler yaşandı.
Ben geldim Ayşe Hanım. Psikoloğun ayağına geldi.
Aa, hani gelmeyecektiniz?
Ama hemen değildi ama birazcık şey yapalım dedik.
Hayır, Giremezsiniz.
tamam mı? Şimdi ne yapalım biliyor musun Ayşe Hanım?
Çok rahatsızlanıyorum yani, giremezsin.
Eyvah, psikologumuz kapıda kalıyor.
Birazcık izin verirsen biraz oturursan.
Bu ne ya kanka?
Hayır canım, hayır, kesinlikle olmaz.
Hayır sen şimdi bana ne istiyorsun? Ayakkabımı mı çıkarmamı istiyorsun?